Kalkmıyor. Son 4 dakikada belki diyor gol olur 4. dakikada. La ben son dakika bir şey söyleyeceğim. Sana fırsat olacak. Dur da. Heh. Allahü Teala zatıyla, nuruyla nasıl yapacak bilmiyoruz. Mahşer alanına tecelli ettiğinde herkes anlayacak ki Rab geliyor. Allah geliyor, bunu anlayacaklar. Gelmek ama böyle bir yerden bir yere geçmek gibi değil. Hiç bunları düşünmeyin. Orada göreceğiz inşallah. Allah hesabımızı da kolay eylesin. Amin. Öyle itirafçı olur, haddimizi bilirsek, Allah'ın Allah olduğunu, affedecek tek makam olduğunu, ondan başka sığınacak kapımız olmadığını ve cehenneme bizi atacak bile olsa yine bizim Allah'ımız olduğunu inanırsak ve günahlarımızda da itirafçı gibi böyle Allah'ım sen büyüksün dersek, Allahü Teala o kulunu hesaba çekerken nuruyla öyle bir kaplayacakmış ki onun hesaba çekildiğini hiçbir mahşer halkı görmeyip duymayacakmış. Günahlarını sadece Allah açığa vuracak, onu sadece Allah hesaba çekecek ve arkada kaç kişi varsa o mahşer halkında kimse bunların ne konuştuğunu duymayacak. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam, bir kul sonunda cennet bile olsa hesaba çekilmesi ona azap olarak yeter. Çünkü bizi hesaba çekecek olan Allah Zülcelal Hazretleri. Rabbim bizi öyle dua edin. Rabbim bizi sorgusuz sualsiz cennetine alsın. Amin. Çünkü bizi hesaba çekerse çok şeylerimiz var bizim cevap veremeyeceğimiz. Allah bizi sorgusuz cennetine alsın. Amin. Ebeden bizden razı olsun. Ebeden de sizden razı olsun. Şimdi kıymetli Altındağ Müftümüz gecenin duasını yapmak için sizlerle birlikte olacak. Sevgili dostlarım, şu gecede şu böyle feyizli bereketli